Dün akşam ise Yenice merkezli dört nokta dokuz büyüklüğünde bir depremin olduğunu görüyoruz. Yenice Gönen fayı üzerinde meydana gelen dört nokta dokuz büyüklüğünde bu depremin de odak mekanizması çözümünün sağ yanal doğrultu atımlı bir fay olduğunu görüyoruz. Hem tarihsel geçmiş hem aletsel dönem geçmişleri açısından baktığımız zaman Yenice Gönen fayı üzerinde meydana gelen dün akşamki depremin çok e, önemli bir noktada meydana geldiğini ifade etmek isterim. E, depremden hemen sonra şu ana kadar hiçbir artış sarsıntının olması da olmaması da e, enteresan. Dolayısıyla bunu izlemek gerekiyor. Çünkü burası e, yarımada içerisindeki en önemli aktif fay e, ve yıkıcı depremlerle e, karşımıza çıkmış bir bölgedir. Dolayısıyla bu depremin sonrasında herhangi bir büyük depremin gelip gelmeyeceğini bilemeyiz. Ancak izlemek durumundayız.
E, bu bölge Kuzey Anadolu fayının kuzey kolunun güneyinde, orta ve güney kol üzerindeki bir bölge. Tarihsel ve aletsel dönem geçmişlerine baktığımız zaman bu bölge üzerinde yediden büyük deprem her zaman olma olasılığı taşıyor. Çünkü fayların uzunluğu ve uzanımları bu türden büyük, bu büyüklükte bir depremin olabileceğini bize ifade ediyor, gösteriyor. Ama bu dünkü dört nokta dokuzluk depremden sonra, hemen sonra veya devamında olacak anlamı da taşımaz. Bunu süreç içerisinde izlemek durumundayız. Sonuçta bir önemli sağ yanal doğrultu atımlı fay segmenti, Kuzey Anadolu fayının önemli bir segmenti üzerindeyiz. Dolayısıyla süreç içerisinde izleyip bakacağız.
Bu depremin Marmara içerisinde yer alan ve bir sismik boşluk halinde bulunan bin yedi yüz altmış altı depremi sonrası deprem meydana gelmeyen alanla doğrudan bir ilişkisi bulunmamaktadır. Bu tür bir deprem, o büyüklükteki bir depremi, orada oluşabilecek yedinin üzerindeki bir depremi tetiklemez. Ancak bütününü düşündüğünüz zaman Marmara bölgesinin içerisinden geçen, Marmara Denizi içerisinden geçen Kuzey Anadolu fayının kuzey kolunun, orta kolunun ve güney kolunun bugün baktığımız zaman genel anlamda bir stres yüklediğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki faylardan veya fay segmentlerinden herhangi biri üzerinde büyük bir deprem olasılığı her zaman var. Ama birbirlerini doğrudan etkilemeleri söz konusu değil.